Abime bir buçuk kıymalı.
Ayranla geliyor, ayranla geliyor. Ayran.
Amına koyayım.
Ya oğlum ya, Kayra benim Steam P P'yi çökmüş.
Hey, bu benim saç stilim.
Allah Allah ya.
Göreceğiz cumartesi günü.
Böyle konuşmayla olmuyor bu işler.
Onu nerede duydun?
Ben.
K çift.
Tek.
K çift.
Tek.
Oğlum abi işte. Summer gelince şöyle olacağız.
Cumartesi göreceğiz oğlum asıl olay.
Böyle konuşmayla olmuyor bu işler.
Göreceğiz cumartesi.
Cumartesi ne var amına?
Really?
Bak.
Ya ha geç geç benim yerime geç amına koyayım. Sumo sen atacaksın ya.
Ağzının üstünü sikeceğim şimdi, oraya mı gidiyorsun?
Eko Eko. Yarram senin de farkın var diğerlerinden. Eko'yu çeksene. Şu amını siktiğimin bir tane yeşili var takımda.
Şu mu şu mu şu mu?
Beni çok kanser ediyor bugün.
Ne var amına koyayım ya?
Nerede o?
Bakayım ya, sıfır söz dinleme ya.
Çıksın baba çıksın.
Gerizekalı, ben silah mı çektim? Deagle aldım ya.
Oğlum geçen round için mi diyorum sence?
Ne için diyorsun?
Genel olarak sıfır kol dinliyorum Ya.
Allah Allah. Duruyor duruyor sallayacak birini arıyor, bana denk geliyor amına koyayım ya.
Kim o? Nerede o?
Lan baba çık artık piyasaya.
Beş rampa patlayabilir miyiz artık?
Patlarız.
Patlayacaksın böyle sallayacak, bunu kızdı. Pat diye patlayacak.
Götüne bile patlarım senin kardeşim benim.
Oğlum niye Deagle çektim de silah çekmedi amına koyayım.
Ya of kanka havadan düşüp bana kafa atıyorsun ya. Knife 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 walk walk right right right.
Ebimin ama amına koyayım,
Oh my god man, oh my god. Left right knife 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 knife. Check door check door check door knife knife knife. Take knife.
She know what she wanted and gotta go get it without being caught.
Check long check long. Oğlum hadi ya, bir on bir bin olamadık sizin yüzünüzden.
beş yeter mi?
beş ne amına? beş posta at bana, helalleşelim.
Rezil herifler.
Rampa temiz.
Belki daha hiç çıkmadı.
Ne? P iki yüz elli.
Tamam oyna oyna oyna.
Beni- Rampa rampa son.
Down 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 down. Down down down.
Beni
Geliyor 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 down down. Down down down.
Geliyor geliyor down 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 down.
Helal.
Rampada rampada.
Öldü.
Helal.
Bomba nerede am?
Bir tanesi benim üstümde ha.
Kanka tek o tek. Bomba sende değil. Çıkmana gerek yoktu.
Yapacak bir şey yok.
Yalan info amına.
Kanka vallahi ayak sesi vardı.
Seni
Ben amına koyayım ya, beni mavi vuruyor kanka bizim. Anamı sikti yani. on canım falan kaldı.
Anasını sikmişler.
Pat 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 vuruyor amına koyayım kafama.
Oğlum zırha denk gelmedi.
Neyse ben resminle avunurum.
Tersi veriyor.
Ananı sikeyim. Bu para nerede amına koyayım? Niye hiçbir bana?
Falling. Dreaming.
Falling, dreaming, talking.
Even gon' get mad. I'm young, black and rich. She tryna sell me lies, bitch. I ain't buying.